Ha, iyi yapmışsınız. Nasıl gidiyor her şey yolunda mı diye soralım.
Sağ olun. İyi yolunda. Evet çok güzel. Teşekkürler.
Hayırlısı olsun diyelim. Şimdiden o zaman Allah şimdiden sağlıklı e, kucağınıza almayı nasip etsin.
Evet diyelim diyelim tabii tabii. İnşallah.
Sağlıklı saatli olsun diyelim.
İnşallah.
Nasıl bir heyecan var sanıyorum tabii.
Var tabii ki. Var olmaz olur mu? Çok heyecanlıyız. Ee, inşallah sağlıkla kucağımıza almayı bekliyoruz.
Sevenlerinize de paylaştınız mutlu haberi. Sen-
Paylaştık. Evet evet yani zaten duyuldu bir şekilde artık <laughs> yani zaten saklayacak bir şey de kalmadı.
Ha duyuyorum. Genelde belli bir aya kadar hani nazar endişesi de genelde e, işte saklama taraftarı oluyor.
E, bir belli bir aya kadar söylemedik kimseye.
Evet. İnsan.
Evet yani e, öyle öyleymiş yani öyle gerekti.
Evet.
Daha doğru geldi bize de. Şimdi ama o şey e, geçti artık biraz şey e, o aylar geçti o yüzden söyleyebiliyoruz yani.
Peki
Ser- Serkan Bey nasıl bir heyecan yaşıyor?
O da çok heyecanlı. İkimiz de valla e, heyecanlıyız yani.
peki kız mı erkek mi hangisinden gönlünüz ne- hanginden yana daha böyle
Ya Erkek onu evet şey belli oldu söylemiştim zaten.
ha belli oldu mu?
Evet evet.
o? Ha ondan haberimiz yoktu erkek olacak. Hayırlısı olsun.
Aa siz kaçırmışsınız bu sefer.
Şimdiden Tamam öyleyse. Hoşça kalın.
Tamam çok teşekkür ederiz sağ olun.
Sağ olun.